I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion.
Merhaba, İğneden İpliğe El İşi kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda nohut örneği çalışması yapacağız. Hemen şöyle yakından da göstereyim. Bildik eski bir model ama yapılışını bilmeyenler, yeni başlayanlar için çok iyi, çok ideal bir örnek. Ve de kullanım alanı say say bitmiyor. Herkese, her yere, bütün örgüde kullanılabilir. Bütün iplerle, kalın iple, ince iple yapılabilir. Kalın şişte, ince şişte uygulanabilen bir örnek. O yüzden bunu göstermeden geçmek istemedim. Eğer hazırsak hemen başlayalım. otuz ilmek atarak başladım ben. Örneğim dört ilmek ve katlarından oluşuyor. Başına ve sonuna birer tane başlangıç ilmeği, e, kullandım. Şimdi ilk önce örneğimizin ilk sırasını ters örgü olarak başlıyoruz. Bütün ilmeklerimi tersten örüyorum. Örneği, e, örgünün tersinden, yani dönüş sırasında yapılan bir örnek. O yüzden yüzünden ilk başlangıç sırasında bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. dört ilmek ve katları söylemiştim zaten. Ve de biraz toparlayan bir örnek. O yüzden, e, kullanacağınız örgüyü saç örgüsü gibi, lastik gibi biraz daha küçülüyor. O yüzden ilmeklerinizi biraz daha fazla atmanızda fayda var. İlk sıramı tamamlıyorum. Dönüş sırasında örneğimizi yapıyoruz. Evet, ters olarak ilk sıramı tamamladım. İkinci dönüş sıramdayım şu an. Bir tane kenar ilmeğim var demiştim. İlk önce kenar ilmeğimi örüyorum. Ben örerek yapıyorum kenar ilmeklerini. Siz örmeden alıyorsanız o şekilde uygulayabilirsiniz. Bundan sonra ipimi kendimden tarafa aldım. bir, iki, üç ilmeği ters olarak bir seferde alıyorum. İpi arkaya aldım. Bir tane düz örüyorum ama şişten çıkarmadım. Bir ördüm. Bir doladım, arttırdım. Aynı yerden bir tane daha örüyorum. Yani bir ilmekten üç ilmek yapmış oldum. İpi bana doğru aldım. üç taneyi bir seferde ters olarak alıyorum.
İpi arkaya aldım. Bir ilmekten üç ilmek yapıyorum. Bir ördüm, bir doladım. Aynı ilmekten bir daha örüyorum. Şimdi ipi kendime doğru alıyorum. üç ilmeği bir seferde örüyorum. Arkaya aldım. Bir ilmekten bir doladım ve üç ilmek yaptım. Bütün sırayı bu şekilde tamamlıyorum. Üçünü bir seferde ters olarak alıyorum. Düzde de bir ilmekten üç tane çıkarıyorum. bir, iki, üç ilmek. Kendime doğru aldım. Aslında örneğimiz bu kadar basit. Geri dönüş sırasında bunları yapıyoruz. Düzde de sadece ters örüyoruz. bir, üç. Üçünü bir kere de aldım. Ve düzden bir doladım ve bir daha. Böylelikle aynı ilmekten üç tane çıkmış oldu. Kendime doğru aldım. Üçünü bir seferde ve bir, iki ve üç. Son kenar ilmeğim. Düz ördüm. Geri dönüş sırasındayım. Yani aslında ön yüzündeyim. Gördüğünüz gibi hemen daha ilk sırada nohutlarımız belirgin hale geliyor. Hepsini tersten örerek başa geliyorum. Bütün ilmeklerimi ters örerek şimdi geri dönüşte başlarken ilk sırada üçünü bir almıştık. Bu sefer yer değiştirmiş olacağız. Bir ilmekten üç tane çıkaracağız. Yani bir seferinde üçünü bir alıyoruz. Bir seferinde bir ilmekten üç tane çıkararak başlıyoruz. Tek değişen noktası burası.
Başa geldim. Dönüyorum. İlk kenar ilmeğin bir tanesini düz ördüm. Altta başlarken üçünü bir almıştım. Şimdi ilkinden üç tane çıkararak bir, iki, üç ile başlıyorum. İpimi kendime doğru aldım. Üçünü bir alıyorum. Bir ilmekten üç tane. İpini kendime doğru aldım. Üçünü tek seferde. Zaten görüyorsunuz böyle tek ilmeğim geliyor. Tek ilmekten bir ilmekten üç tane. Sonra üçlü ilmek geliyor. Üçlü ilmeği bir seferde. Bundan sonra değişen bir şey yok örnekte. Şimdi ben biraz daha devam ediyorum ki ilerlemiş halinde görebilin. Sıramın başına geldim. Ön yüzden tekrardan tersten olarak hepsini öreceğim. Kenar ilmeğimden sonra şu şekilde hemen biraz daha örelim. Tekrar görüşelim. Evet. İşte böyle çok harika nohutlarımız oldu bence. Böyle iştah kabartan nohutlar oldu. Umarım siz de öyle düşünüyorsunuzdur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.